Beyaz Saray'dan Türkiye'ye teşekkür mesajı. Memnuniyetle karşılıyoruz. Beyaz Saray Sözcüsü Jean-Pierre, Rusya ile Ukrayna arasında 200'den fazla esirin takası konusunda oynadığı rol nedeniyle Türkiye'ye teşekkür etti. Jean-Pierre, günlük basın toplantısında Rusya ile Ukrayna arasında gerçekleşen esir takasına ilişkin soruya cevap verdi. ABD'nin Ukrayna ile Rusya arasındaki esir takasını memnuniyetle karşıladığını belirten Jean-Pierre, takasla iki ABD vatandaşının da özgürlüğüne kavuştuğuna işaret etti. Jean-Pierre, serbest kalan ABD'lilerin bir an önce evlerine dönmesini sabırsızlıkla beklediklerini belirterek, ayrıca Suudi Arabistan ve Türkiye hükümetine Rusya ve Ukrayna arasındaki esir takasında arabuluculuk yaptıkları için teşekkür ediyoruz ifadesini kullandı. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Ukrayna'ya yönelik seyahat etmeyin uyarısına da dikkati çeken Jean-Pierre, Ukrayna'ya savaşmak için gitmek doğru değil ve bu kişiler ciddi risklerle karşı karşıya kalıyor. ABD sizin güvenliğinizi garanti edemez mesajını verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 21 Eylül'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile yürüttüğü diplomasi trafiği sonucunda Rusya ve Ukrayna arasında 200 esirin mübadelesinin gerçekleştiğini açıklamıştı.